Öncelikle e, teşekkür ederiz e, sizlere. E, Malatya Valiliği, İşkur'un e, Halk Eğitim Merkezi ve e, Malatya Park ve Gençlik ve Eğitim Derneği katkılarıyla açılacak olan kursumuz yaklaşık altı ay sürecek. Bu altı ayın sonunda öğrencilerimiz e, sınavlara girecek, mesleki eğitim sınavlarına girecek. Sınav sonucunda diplomalarını aldıktan sonra kendi işletmelerini açabilecek. Buradaki e, amacımız gençlerimizi kötü alışkanlıklardan e, ayıklamak ve onlara mesleki eğitimde bir şeyler verebilmek önemli. Bizler de burada şu anda e, mesleki eğitimde bizlere öncülük eden, her daim bizlere destek veren e, vali, Valimiz Sayın Aydın Barış'a çok teşekkür ediyoruz. Ve e, Yeşilyurt Kaymakamlığı'na ve Malatya Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Selahattin Gürkan Bey'e, Yeşilyurt Belediye Başkanımıza ve Battalgazi Belediye Başkanımıza çok çok teşekkür ediyoruz. Çünkü eğitime vermiş olduğu destekler Malatya halkı tarafından takdir ediliyor. Bizler de bu e, nedenle e, gönüllü olarak biz Gençlik ve Eğitim Derneği Genel Başkanımız Ahmet Bayduz Bey ile üstlendik. Gençlerimize e, faydalı sağla, faydalı olabilecek e, mesleki eğitimleri vererek gençlerimize bir nebze iş bulma, ekmek aş bulma konusunda e, destek veriyorlar. Bizler de elimizden geldiği kadar yardımcı oluyoruz efendim.
İkinci kurs ne zaman başlıyor? Tarih belli mi?
İkinci kursumuz Mart'ın ilk haftasında Allah nasip ederse başlayacak. Yaklaşık bir altı ay sürecek. İş-Kur ve e, halk eğitim nezdinde olacak. Burada gençlerimiz harçlık niteliğinde ücret alacaklar. E, ve kursun bitiminde de biz zaten iş garantili kurs diyoruz. Çünkü neden iş garantili? Şu anda önceki kurstan e, mesleklerini öğrenip de şu anda yanımda istihdam sağlıyorum. Zaten malum e, sekiz yıllık eğitim çıktıktan sonra çıraklık bulmakta çok zorlanıyordu. Peki bu nedenle de şu anda mesleklerini öğrenip kendi iş imkanlarını daha iyi bulacaklarını ümit ediyorum. Ve iş garantisi veriyoruz biz zaten burada, istihdam garantisi veriyoruz. Çünkü mesleğini öğrendikten sonra biz kendilerini işe bulam, bulamayan arkadaşlarımıza biz iş de buluyoruz ve yerleştiriyoruz da e, işletmelerde. Şu anda e, diğer arkadaşlarımız da burada şu anda e, mesleklerini öğrendi, kendi işlerini yapıyorlar burada şu an.
Gençlik ve Eğitim Derneği olarak meslek edindirme kurslarımızı Malatya'da başlattık. Ee, ilk kursumuzu tamamladık başarılı bir şekilde. Şener Eroğlu Akademi öncülüğünde ve Malatya Park'ın katkılarıyla başlattık. Ee, şu an nasip olursa ikinci kursumuzu e, Mart'ın ilk haftasından itibaren başlatacağız.
E, tabi bu anlamda Malatya Valiliğimizin öncülüğünde gerçekleştiriyoruz. İş-Kur İl Müdürlüğü, Halk Eğitim Merkezi'nin katkılarıyla gerçekleştireceğiz. Kursa katılım sağlayan genç kardeşlerimize veyahut da katılımcılarımıza e, günlük bir harcırah e, ödenecek. Bu harcırahın e, yanında genel sağlık sigortası yapılacaktır. Ve e, kursumuz altı ay sürecek. altıncı ayın sonunda da KOSGEB'ten de destek alarak e, gençlerimize girişimci kursu başlatacağız. Girişimci kursunun hemen ardından e, teşvik destekleri alacaklar. Kimi kendi iş yerlerini kuracak, e, kimi de özel e, kuaförlerde veya berber dükkanlarında çalışma e, yönelik e, iş fırsatı bulacaklar. Tabii ikinci kursumuz e, tornacılık kursu e, ve kaynakçılık kursu. Şu an onun üzerinde de çalışmalarımız devam ediyor. Ben bu anlamda bizlere destek veren Malatya Valimiz Sayın Aydın Baruş Bey'e teşekkürlerimi iletiyorum.